Şimdi bu konuyu da konuşalım. İstersen konumuz Rabia Aydın'la ilgili bazı iddialar ortaya atıldı. Dediler ki Rabia Aydın tutuklanmış. Gözaltına alınıp tutuklanmış. Öncelikle onu bir şey yapalım. Yani edindiğimiz bilgilere göre bir tutuklanma söz konusu değil şu an. Rabia Aydın Beylikdüzü Hadımköy'deki evinde duruyor ama her an gözaltına alınabilir ve ifadeye çağrılabilir yani.
Mustafa Bey,
Gözaltına alıp ifadeye götürülebilir.
eğer ki görüntü kayıtları Mustafa Bey, benim dediğim görüntü kayıtlarıysa Rabia Aydın'ı gözaltına çağırabilirler. Hani bu da ya hani senin haberin yoktu, hani sen Fatih'le konuşmamıştın. Çünkü Rabia Aydın, Fatih Aydın çift sıfır yani 12.30'da gece konuşuyor.
Evet.
Doğru bilgidir arkadaşlar bu arada. Bir de işin enteresan tarafı Yusuf Tok var ya, kuzeni.
Evet.
Gece 12'de Can'a mesaj atıyor. Fatih kayboldu. Fatih gece 12.30'da annesiyle konuşuyor. Sen nereden biliyorsun kaybolduğunu? Gece 1'de annesini arıyor 4 kere. Hiç kimsenin bilmediğini, hiç kimse mesela bilmiyor Fatih'in kaybolduğunu. Annesiyle gece 12.30'da konuşmuş. Gece 1'de hatta annesini 4 kere aramış. Sen gece 12'de, tam gece 12'de Can'a mesaj atıyorsun. Fatih kayboldu. Biliyor musun nerede olduğunu falan. Fatih kaybolmamış ki sen çift 0 7'de. Mesela sen niye bu mesajı attın arkadaş? Çıkın ben yalancıyım, ben sahtekarım. Beni, tamam mı? Beni arkadaşlar, şu benim söylediklerimi çürütecek bir baba yiğit yok mu ya?
Şimdi ben orayı kaçırdım.
Söylediğim her şeyi
Fatih kayboldu diyen kişi kim?
Yusuf Tok.
Yusuf Tok. Ama 007'de Fatih kayboldu diye mesaj atıyor. Fakat 00.30'da Rabia 35'te.
Annesi 35'te.
Peki şurada şimdi hani görüşme, işte telefon görüşmesi sağlandı falan deniliyor. Daha sonra da bir Rabia'nın ilk gün yaptığı bir yayında da diyor ki saat 12-1 arası diyor, benim oğlum diyor eşyalarını işte evden çıkmış, babasına kızıp çıktı gitti diyor. Sonra da diyor saatini ve telefonunu kapının önüne bıraktı.
Mustafa Bey, hatta gece Rabia demişti ki gece oğlum beni aradı bir de açmadım. İşte Trendyol'da takılıyordum, Instagram'da falan. Alışveriş mi yapıyordum ne diyor? Madem bu çocuk seni aradı, Yusuf Tok sana niye, Yusuf Tok Can'a niye mesaj atıyor gece 12'de bu çocuk kayboldu diye? Bunlar hep HTS kayıtlarında var. Ve Yusuf Tok arkadaşlar, şimdi konuşacağım. Can güvenliğim yok. Bak Mustafa Bey, tekrar söylüyorum. Buradan üstüne basa basa hatta Fatihçiyim diyenler bile beni tehdit ediyorsa bilmiyorum artık. Ya da beni işte böyle aşağılamaya, burada rezil etmeye şey yapıyorlarsa şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Bu da doğru bir bilgidir. Tekrar söylüyorum. Söylediklerimi çürütecek bir baba yiğidi varsa çıksın video paylaşsın. Ben de dinleyeyim.
Yusuf Tok annesini hastaneye getiriyor. Annesine diyor ki ben diyor gidiyorum Florya'ya kız arkadaşımın yanına. Şimdi şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Hasta bir annenizi bırakıp siz kız arkadaşınızın yanına mı gidersiniz? Bu bir. İkincisi Yusuf, senin kız arkadaşların Fatih'in cansız bedeninin bulunduğu yerde mi? Bu da HTS kayıtlarında çıktı. Bunu da Erdem Şanlı çürütürse veya Fatih'in sevenleri sevinirim dostlarım. Hadi bunu da çürütün. Hadi bunu da yok edin. Bugün zaten Esra Hanım büyük bir ihtimalle bundan da bahseder. Bu da size bilgi olsun Esra Hanım. Bunu da konuşun. Bunu da çürütün arkadaşlar. Ben her şeye açığım. Açın yayınınızı. Beni yalancılıkla, beni sahtekarlıkla suçlayın. Ben primciyim, ben izleyici kasıyorum. Ben yanlış bir insanım. Keşke sizi hiç tanımasaydım ya. Ne bileyim. Vallahi.
Ya tabii bazen insanlarla böyle sıkı diyalog kurulduğunda böyle şeyler yaşanıyor. İnsanların duygu durumu değişikliği ve problemleri. Şimdi Erdem Şanlı dedin de seni tehdit edenler arasında biri Erdem Şanlı mı yoksa?
Değil, değil. Yok o değil. O sadece şey böyle bir hesap soruyor ya. Böyle bir bilmiyorum değişik bir şeydeyim yani. Farklı bir yerdeyim. Hesap soruyorlar resmen ya. Hani ben hiçbir TikTok yayıncısına gidip hesap sormadım bugüne kadar. Diyor ki sen harbiden buranın primcisi olmuşsun. Olayı çok güzel çaptırıyorsun demiş. Bana demişti. Şimdi burada 1500 kişi vardı. Herkes yalancı. Mustafa Bey sizin demenize bile atmışsalar. Emniyete bile gidip benim hakkımda şey vermişler. Ali'yi tehdit ediyorlar yayında. Lütfen Ali'yi koruyun. Ali her şeyi biliyor. Ya bunu bile demişler emniyete. Biz burada hepimiz yalancı insanlarız. Ama Ömer, Fatih'in arkadaşı, Fatih'in can dostu. Doğru. Bilmiyorum ben ne yaptığımı da inanın çözmüyorum. Yani şey yapamadım. Bana diyor ki ulan primci,
Ya bu çocuğun kaç tane can dostu var ya böyle?
ulan primci değil, piri piri. Bilmiyorum ne diyor anlamıyorum ki. Bana niye saldırdıklarını da anlamıyorum. Mustafa Bey hani ben kuzenleri tam 12'den vuruyorum ha şu an. Bu arada tam 12'den. Yani bugün bu yayınız ihbar olarak kabul edilsin. Akşamına kuzenleri alacaklar. Ve söylediğim her şey
Yani keşke senin TikTok yayınını bilseydim de ekrana verseydim. Burada en azından kayıtlı olurdu. Kayıtlı olurdu ve ona göre yargılamalar da yapılırdı. Buradan da çağrımız, yani Ali'nin başına bir şey gelirse dün TikTok yayınında onu tehdit edenler tarafından gelmiştir.
yok yani sadece şunu söyleyeyim.
Bunu da şey yapalım.
Tam 12'den vuruyoruz Mustafa Bey. Tam gaz devam ediyoruz. Hiçbir zaman yalan söylemedim. Hiçbir zaman da kimseden bir bilgi alışverişine girmedim. Sadece Allah diyorum ya işimi rast getiriyor. Bir şekilde buralara ulaşıyorum. Ama yalvararak, ama yakararak, ama rica ederek, ama yapışarak, ama bilgiyi yapışmayı, bilgiyi toplamayı biliyorum. Arkadaşlarım, Yusuf Tok 7, 8, 9 Temmuz'da, 10 Temmuz'da şüpheli görünümleri var. Biz hiç gelmedik demişti. Biletin alındığı 8 Temmuz ve 9 Temmuz sabahı İstanbul'a gelmiş. Kendi beyanında da var. Bu kendi ifadesinde de kendi de kabul ediyor.
Hatta yeminler etmişti. Biz gelmedik işte falan filan ama geldiğine dair beyanı da var kendisinin. 8 Temmuz akşamı Florya'da Fatih'in cansız bedeninin olduğu yerde kendi beyanı da var. Diyor ki annesine diyor ki ben diyor Florya'ya kız arkadaşımın yanına gidiyorum. Erdem Şanlı söylediklerimi çürütebilir. Onun söz hakkı vardır her zaman. Kendi bir video çekip canlı yayın şu söylediğim her şeyi tek tek çürütebilme hakkına sahiptir. Onun elinde dosyalar var, ifadeler var. Fatih'in avukatıyla en yakından görüşen Erdem Şanlı şu benim söylediğim Yusuf Tok hakkındaki, kuzenler hakkındaki bütün bilgileri çürütebilir. Onun söz hakkı var. Ben bir olayı çözeceğim dedim Mustafa Bey, çözerim. Ben bir olayı bitirdim dediysem bitiririm. %80 Fatih Aydın olayı çözülmüştür arkadaşlar. Gelin görüntü kayıtları da var. Şahıs var bir tane. Onun ismini paylaşmayacağım. Onun mekruh bir binaya girip çıktığına dair de görüntü kayıtlarına ulaşılmış Mustafa Bey.
Peki şeyle mi bunlar, yani tanıdığımız ekrana çıkanlar, ifade verenlerden biri mi?
Değil. Değil.
Sürpriz mi?
Evet. Yok ya.
Bir soru sordum ya, bu Fatih'in kaç tane can dostu var? Dün bir tanesi de Aysun Mola'nın yayınındaydı. Biz kardeştik, böyle büyüdük, şöyle büyüdük diye anlatıyordu.
Bilmiyorum vallahi Mustafa Bey.
Hatta diyor ki son gece biz beraber içtik diyor. Sonra gitti, bir daha göremedik diyor.
İçtik mi?
Evet. Alkol almışlar.
Bilmiyorum Mustafa. Ben hiçbirini tanımıyorum. Ya bir kere konuştuk. Keşke konuşmasaydım. Ya ben bir de benim tek bir hatam var. Dedi ki niye arkadan konuşuyorsun ki? Ya bir de ben yayıncıyım. De ki niye gittim mesela? Adamlar beni dövecekmiş orada, benim haberim yok. Ve ben konuşmaları duyuyordum Mustafa Bey. Ben şimdi birine sarılıyorum, arkamdan diyorlar ki bu da TikTok yayıncısı. Boş konuşanın boş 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 konuşan bir insan. Ben Fatih Aydın olayında çok şey yaptığımı düşünüyorum. Çok şey yaptığımı düşünüyorum. Hatta çok verdiğim emekler Allah bilsin. Biz burada Fatih'e koyulan ödülün peşinde de değildik hiçbir zaman ama birileri ödülün peşindeydi. Bugün gelip bunu bana yüzüme vura vura söylediler.
Bir şey söyleyeceğim.
Kendileri
Ödül mü koymuşlardı?
bilmiyorum, Fatih bulana ödül varmış. Benim bile haberim yoktu.
Ne lafı ne ödül abi adamlar ya.
Ben yayın arkasında bana çok şey söylüyorlar. Diyor bir tane TikTok yayıncısı var. Millet topluyor, kafelere çağırıyor. İşte ödül varmış, gelin hep birlikte çalışalım falan. Ben bunların yayınında takılan insanlar dün beni şey yaptılar. <laughs> Ona güldüm biraz, ona sinirlendim. Ama canları sağ olsun. Arkadaşlar tekrar söylüyorum. İçiniz rahat olsun. Fatih Aydın olayı %80 çözülmüştür. Siz benim kardeşinizim ben size. Bana güvenin, bana inanın. Hayatımda hiçbir zaman yalan haberi yapmadım. Diyorum söylediklerimi çürütecek bir baba yiğit varsa açsın yayın. Yapabilir. Herkesin yani izlenmeye ihtiyacı var.